Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Rüyada kara kedi görmek çoğu zaman gizem, bilinmeyen içsel korkularla ilişkilendirilir. Halk arasında uğursuzluk olarak bilinse de aslında bu rüya sezgilerin güçlenmesi, saklı kalan sırların ortaya çıkması ve insanın kendi gölge tarafıyla yüzleşmesi anlamına gelir. Peki kara kedi rüyada size ne anlatmak istiyor? Hepsi ve daha fazlası şimdi videomda seni bekliyor. Peki sen rüyanda kara kediyi nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, kara kediyi rüyada görmek çoğu zaman gizemli bir uyarı gibidir. Peki bu kediyi sevmek ya da ona dokunmak ne anlama gelir dersiniz? Evet, rüyada kara kedi sevmek insanın kendi korkularıyla yüzleşmesi ve onları kabullenmesi anlamına gelir. Kara kedinin temsil ettiği gizem ya da uğursuzluk algısını kucaklamak aslında hayatınızdaki endişeleri kabullenip onlarla barışmaya işaret eder. Bu rüya içinizde bastırdığınız duygularla artık daha sağlıklı bir bağ kurabileceğinizi gösterir. Bazı yorumlara göre kara kedi sevmek çevrenizde sizi huzursuz eden ama aynı zamanda merhamet duygusu uyandıran bir kişiye karşı yaklaşımınızı simgeler. Onu sevmeniz aslında zor bir ilişkiyi düzeltme ya da olumsuz bir duruma daha yumuşak bir bakış açısıyla yaklaşma isteğinizi gösterir. Eğer rüyada kara kedi sizin kucağınızda huzurla duruyorsa bu içinizdeki korkuların artık sizi yönetemeyeceğini ve kontrolün tamamen sizde olduğunu anlatır. Eğer kara kedi sizden kaçıyorsa bu durumda henüz kabullenmekte zorlandığınız duygularınızla yüzleşmeye hazır olmadığınızın göstergesidir. Kara kediyi sevmek, korkularla yüzleşmek ve onları kabullenmek anlamı taşırken kara kedinin eve girmesi ise bu yüzleşmenin artık hayatınıza doğrudan yansıması demektir. Rüyada kara kedinin eve girmesi genellikle haneye dair gelişmeleri, gizli kalan konuların açığa çıkmasını ve beklenmedik misafir ya da haberleri simgeler. Kara kedi evinize girdiğinde huzursuzluk hissetmeniz bilinçaltınızda aile düzenini sarsacak ya da içinizi kurcalayan bir duruma işaret eder. Ancak eğer kedi sakince dolaşıyorsa bu çevrenizdeki sırların yavaş yavaş açığa çıkacağını ve sizin de bu durumu kabullenmek zorunda kalacağınızı gösterir. Bazen de kara kedinin eve girmesi aile içindeki kıskançlık, nazar ya da dışarıdan gelebilecek olumsuz etkilere karşı aslında size bir uyarıdır. Fakat her zaman olumsuz değildir. Bazen de hayatınıza girecek gizemli sezgileri, güçlü bir insanı ya da içsel yolculuğunuzda yeni bir farkındalık dönemini simgeler. Eğer kara kedi eve girip sizinle dostane bir şekilde davranıyorsa bu zorlukların hayatınıza dahil olmasına rağmen onları uyumla kabullenebileceğinizi, hatta sizi geliştirecek bir sürece dönüşeceğini anlatır. Kara kedinin eve girmesi beklenmedik etkilerin yaşamınıza dahil olabileceğini gösterirken bu kediyi kovalamaksa bu etkilerden sıyrılma ve hayatınızdaki olumsuzlukları uzaklaştırma çabanızı anlatır. Evet, rüyada kara kedi kovalamak kişinin kendi korkularını, endişelerini veya çevresinden gelen olumsuz enerjileri hayatından çıkarmak istemesine işaret eder. Bu rüya çoğu zaman bilinçaltınızın size bir uyarısıdır.
Size zarar veren kişilerden, alışkanlıklardan veya düşüncelerden uzaklaşma zamanı gelmiş demektir. Eğer kediyi kovalayıp dışarı çıkardığınızı görüyorsanız bu üzerinizdeki sıkıntıların ve negatif etkilerin temizleneceğini, huzurlu bir döneme gireceğinizi gösterir. Ancak kediyi kovalamaya rağmen başaramıyorsanız bu durumda hala yüzleşmeniz gereken dersler ya da sizi bırakmayan bazı bağlar olduğu anlamına gelir. Kimi yorumlara göre de kara kedi kovalamak çevrenizdeki gizli düşmanlıkları fark etmeniz ve onların hayatınızdan uzaklaştırmanız gerektiğini simgeler. Evet, kara kediyi kovalamak olumsuzluklardan uzaklaşma isteğinizi gösterirken kara kedinin sizi ısırması bu olumsuzlukların doğrudan size zarar vermeye çalıştığını anlatır. Rüyada kara kedinin ısırması çevrenizde gizliden gizliye size karşı olumsuz duygular besleyen kişilere, kıskançlığa ya da düşmanlığa işaret eder. Bu rüya çoğu zaman fark etmediğiniz ama enerjisini hissettiğiniz bir tehlikenin size daha açık şekilde yansıyacağını gösterir. Isırılan yer özellikle önemlidir. Elinizden ısırdıysa iş hayatında engellenmeye, ayağınızdan ısırdıysa yolunuzun kesilmesine, kolunuzdan ısırdıysa güç ve iradenizin zayıflatılmaya çalışılmasına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya bastırdığınız duyguların artık sizi rahatsız etmeye başlaması olarak da yorumlanır. İçinizde çözemediğiniz bir korku ya da öfke rüyada kara kedi tarafından ısırılmak şeklinde sembolleşir. Eğer ısırık acı veriyorsa bu sorunların artık hayatınızda belirgin etkiler bıraktığını, eğer acı hissetmiyorsanız tehlikenin farkında olmanıza rağmen hala kontrolü elinizde tutabildiğinizi gösterir. Evet, kara kedinin sizi ısırması olumsuz etkilerin doğrudan hayatınıza yansımasını anlatırken kara kediyi beslemekse bu olumsuzlukları kabullenip kontrol altına alma çabanızı simgeler. Evet, rüyada kara kedi beslemek insanın korktuğu, kaçındığı ya da olumsuz gördüğü bir şeyi kendi iradesiyle sahiplenmesi ve yönetmeye çalışması anlamına gelir. Bu rüya hayatınızdaki zorlukları kabullenip onlardan kaçmak yerine onları kontrol etmeyi seçtiğinizi gösterir. Kara kediyi beslemek aynı zamanda içinizdeki gölgelerle, yani bastırılmış duygularınızla yüzleşip onları dönüştürme niyetinizin de aslında işaretidir. Kara kedi beslemek, çevrenizde size zarar verme ihtimali olan bir kişiyi bile merhamet duygunuzla yanınıza almanız ve ona şans vermeniz anlamına gelir. Bu yaklaşım tehlikeli de olsa sizin güçlü vicdanınızı ve sabırlı yapınızı gösterir. Eğer kediyi severek huzur içinde besliyorsanız bu hayatınızdaki olumsuzlukların zamanla size zarar vermekten çok öğretiye dönüşeceğini gösterir. Fakat kediyi beslerken korku ya da bir tedirginlik hissediyorsanız bu durumda hala içinizde çözemediğiniz kaygılar olduğunu gösterir. Evet, kara kediyi beslemek korkularınızı kabullenip kontrol altına alma çabanızı simgelerken kara kedinin ölmesi bu korkuların ve olumsuzlukların tamamen hayatınızdan çıkması demektir. Evet, rüyada kara kedinin ölmesi çoğu yorumcuya göre sıkıntıların, kötü enerjilerin ve gizli düşmanlıkların artık sona ermesi anlamına gelir.
Uzun zamandır sizi yoran bir korkunun, endişenin veya çevrenizdeki olumsuz bir kişinin etkisinin artık kalmayacağını gösterir. Bu rüya adeta bir arınma ve özgürleşme mesajı taşır. Kara kedi rüyalarda genellikle gizli tehlike ve bilinmezliği temsil ettiği için onun ölmesi hayatınızda üzerinizde baskı yaratan belirsizliklerin de dağılacağını gösterir. Eğer rüyada kedinin ölümünden sonra içinize bir ferahlık hissettiyseniz bu önünüzde yeni ve aydınlık bir dönemin açılacağının göstergesidir. Ancak ölüm karşısında üzüntü duyduysanız bu durumda aslında hayatınızda bir alışkanlığa ya da kişiye bağımlı olduğunuzu ve onsuz kalmanız sizde çok büyük bir boşluk yaratacağını gösterir. Kara kedinin ölmesi aslında ruhsal olarak bir sınavın tamamlanması ve içsel bir korkunun yenilmesi şeklinde yorumlanır. Bu size zarar veren gölgelerinizle yüzleşip onları geride bırakma gücünüze de aslında önemli bir işarettir. Evet, kara kedinin ölmesi sıkıntıların ve olumsuzlukların sona erdiğini gösterirken rüyada yavru kara kedi görmekse yeni başlangıçlar, küçük ama dikkat edilmesi gereken işaretler demektir. Evet, rüyada yavru kara kedi görmek hayatınızda henüz büyük bir sorun haline gelmemiş ama zamanla büyüyebilecek ufak sıkıntılara işaret eder. Küçük bir anlaşmazlık, göz ardı ettiğiniz bir endişe ya da çevrenizde farkında olmadığınız kıskançlıkların ilk işaretidir. Bu rüya küçükken önlem al mesajı taşır aslında. Yavru kara kedi aynı zamanda masumiyetle karışık bir gizemi de simgeler. Eğer rüyada yavru kediyi sevdiniz ve ona şefkat gösterdiyseniz bu içsel korkularınızı daha yumuşak bir şekilde kabullendiğinizi ve onların büyümeden dönüştürme gücünüz olduğunu gösterir. Ancak yavru kara kedi size huzursuzluk veriyorsa bu durumda hayatınıza yeni giren bir durumun ya da kişinin ileride problem yaratabileceğine dair bilinçaltınızdan gelen aslında küçük küçük sinyallerdir. Bazen de yavru kara kedi yeni başlangıçlarla birlikte gelen belirsizlikleri de temsil eder. Küçük gibi görünen bu sembol ilerleyen süreçte hayatınızda önemli bir dönüm noktasının habercisi olabilir. Evet, yavru kara kedi görmek henüz küçük ama dikkat edilmesi gereken işaretlerdir. Kara kediden korkmaksa bu işaretlerin sizde uyandırdığı derin kaygıları ve içsel güvensizlikleri gösterir. Evet, rüyada kara kediden korkmak bilinçaltınızdaki endişeleri ve bastırılmış korkuların artık gün yüzüne çıkması demektir. Kara kedi zaten gizem ve bilinmezliğin sembolüdür ve ondan korktuğunuzu görmek aslında kendi içinizde yüzleşmek istemediğiniz duygularla, belirsizliklerle veya hayatınızdaki olumsuz kişilerle ilgilidir. Bu rüya çoğu zaman özgüven eksikliği ya da kendini yetersiz hissetme duygusuyla bağlantılıdır. Kara kedi size yaklaşırken korktuysanız çevrenizde size zarar vereceğini düşündüğünüz bir durum ya da kişiden uzak durmaya çalışıyor olabilirsiniz. Eğer kedi sadece orada duruyor ama siz korkuyorsanız bu da hayatta aslında gerçek bir tehdit olmasa da zihninizde büyüttüğünüz kaygılarla yüzleşmeniz gerektiğini anlatır.
Olumlu açıdan bakıldığında kara kediden korkmak, içinizdeki sezgilerin güçlü olduğunu ve yaklaşan tehlikeleri önceden fark ettiğinizi de gösterir. Yani korku sadece bir zayıflık değil, aynı zamanda sizi koruyan aslında bir uyarı işlevi de görmektedir. Evet, rüya yorumunu burada noktalıyorum ama sizlere çok küçük bir hatırlatmam olacak. Kadınların hayatına dair içten sohbetlerin yer aldığı, kadınların günlük hayatına dair konular, kadın olmanın, yaşamın içinden hikayelerin konuşulduğu yeni bir kanalı hayata geçirdim. Kanalımın adı Kendi Gibi Bir Kadın. Sizler de bu güzel sohbetlere katılmak, benimle dertleşmek isterseniz YouTube Kendi Gibi Bir Kadın kanalıma bekliyorum sizleri. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni kanalımın linkini buraya ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Bu linklerden ulaşabilirsiniz. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada kara kedi görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın, rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır ve bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.